Sevgili çocuklarım merhaba. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Alıştığımızın dışında bir bayram ama biz kutlamaya devam edeceğiz. Evde kal, yirmi üç Nisan'ı kutla. Ben size bir şiir okumak istiyorum. Kendi yazdığım bir şiirimi. Hem bayramınızı kutlamak hem de sizi inkılap tarihinde kısa bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. Egemenliğin şiiri. Sözcükler yetmez, mana derin. Bu şiir iyilerle kötülerin. Kötülüğü istemesek de dilim döndüğünce yazsın kalemim. bin dokuz yüz yirmi yılının kışı karanlık ve soğuktu. Yorgun yüzlerde bakışlar soluk, yürekler kara. Uzun kış boyunca karla kaplıydı Ankara. Kırık kiremitli yoksul bir damın altında aç karınlarına gelecek güzel günleri katık eden çocuklar öyle rahat uyurdu ki koyun koyuna. Çünkü umutları vardı güzel yarınlara. Bu arada düşman bekleyip durmaktaydı ihanetin korkusuyla. Hainlerin kışı daha karanlık, daha soğuktu. İnebolu'dan sırtlandığı mermiyi taşıyan Şerife Bacı değil, Kastamonu'da onlar dondu. Hainlerin kışı daha karanlık, daha soğuktu. İlk kurşunu atan Hasan Tahsin değil, Konak Meydanı'nda onlar vuruldu. bin dokuz yüz yirmi yılının Nisan'ında karlar eriyip güneş açınca çocuklar da uyandı doğayla. Büyükler meclis dedi. Onlar nedenini bilmeden sevindi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma sabahı tomurcuktan çiçeğe dönen ağaçların dalları ve uçsuz bucaksız bozkırda yeşeren taze çayır otları nasıl müjdeliyorsa doğanın uyanışını, ellerinde bayraklar oradan oraya koşturan çocuklar da öyle müjdeliyordu bir halkın uyanışını. O vakit kaybedeceğini anlayan düşman Mustafa Kemal'e hain dedi. Onun yanlış yolda olduğunu bildirdi. Yalan, riya ve alçaklık kötülüğün nüvesiydi. Sözcükler yetmez, mana derin. Çocuklar kıymetlileridir bu şiirin. Çocuk saftır ama kolay kanmaz. Çünkü mayasında ihanet bulunmaz. İnanmadılar yalanlara. Anlam veremediler olanlara. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi sabahı Hacı Bayram'dan ulusa yürüyenler iyilerdi. Onlar vatan dedi, halk dedi, özgürlük dedi. Hep birlikte omuz omuza Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi.
O vakit çocuklar Şerife Bacı'ya, Hasan Tahsin'e, Şahin Bey'e ve bu vatan için canlarını feda eden nicelerine seslendi. Şehidim, üzülme. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Saltanat bitecek, halk kendi kendini yönetecek, dedi. bin dokuz yüz yirmi yılının yirmi üç Nisan'ında yüzyıllardır karla kaplı Anadolu'da halk nihayet esaret uykusundan uyandı. Kötüler mi? Onlar boğaza bakan görkemli saraylarında ünvanları padişah, sadrazam, nazır olsa da yok sayıldılar halkın nazarında. Sözcükler yetmez, mana derin. Yarının büyüğü çocuklar, sizler her zaman ulusal egemenliğin ve Mustafa Kemal'in değerini bilin.